Yani bu son olaylardan sonra gerçekten insanın damarına dokunuyor. Nedir yani söylemek istemediklerinizden dolayı kaçıyorsunuz kendinizden. İnanın o dar alanda sıkışıyorsunuz ya böyle. Böyle kendinizi içinize kapatıyorsunuz. Hiçbir yere gitmek istemiyorsunuz. Tek bir düşünceniz var kafanızda. Ne olduğunuzu siz bile bilmiyorsunuz. Hayır, hayır. Bunlar gerçekten gerçek olabileceğini inanmak bile istemiyorsunuz. Gerçekten o çocuk size inanıyor. Hayır, seviyor demiyorum. Sevmek çok farklı bir şey. İçindeki hormonların kaynaması. Yani bilimsel açıklaması bunların böyle. Gerçekten sen bir insanı sevmek nedir sanki? İnanmak vardır işin temelinde. O çocuk sana inanıyor. Sen buna neden inanmıyorsun ki? Yani onun sana inandığı kadar senin ona inanman gerekmiyor tabii ki. Ama neden böyle davranıyorsun inan ben bile anlamıyorum. Yani düşünün bir kere sayın seyirciler. Şu anda burada konuşmam bile, kendimi bir şeyler ifade etmem bile inancımın bir göstergesi olduğu için sistemi kendi kendine manipüle etmeye çalışıyorlar. Yani bir bardak düşünün. Bardağın kenarlarında hafif bir su parçasıyla parmağınızı gezdirirsiniz ya hani böyle çok ince, tiz bir ses çıkar ya hani oradan. Hani böyle kendi kendinize müzikler yaparsınız. Tabii bardağınızın üç tarafları ince olması gerekiyor. Normal su bardaklarından bu sesleri çıkarmak pek fazla mümkün değil gerçekten. Evet. Bundan bir koro var. Açın bakın YouTube'u göreceksiniz. Muhtemelen bu videoyu da YouTube'dan izliyorsunuz siz şu anda. Eğer YouTube'dan izlemiyorsanız, başka bir kaynaktan aldıysanız videoyu muhtemelen benim sayfamdan almamışsınız demektir. YouTube'da değil misiniz yoksa? Yoksa bu video YouTube'dan paylaşılmamış mı? İnanın bana gerçekten şu anda çok kırıldım size. YouTube'dan izlemiyorsanız yani hmm, bir adet mesajınız var. Nereden gelmiş? Facebook'tan bir adet mesajınız var.
Of, on sekiz tane arkadaşlık isteği var yine. Yine çoğalmış. Ben bu kadar arkadaşlık istekleri nasıl baş edeceğim bilemiyorum gerçekten. Çok fazlalar. Her gün çoğalıyorlar. Her gün çoğalıyorlar. Düşünceleri alt etmek imkansız insanların o kadar farklı, o kadar fazla düşüncesi var ki. Hepsini düşündüğüm anda çok farklı oluyorum. İnanın, düşünce bulutları arasında yüzdüğümü düşünüyorum. Çok mutlu oluyorum. Kendi kendime patlıyorum. Enerji patlaması yaşıyorum. <laughs> Ben bile bilmiyorum şu anda neden. Gerçekten, gerçekten bu kadar fazla insanın olması ve bu kadar fazla düşüncenin yer alması beni benden alıyor, farklı diyarlara götürüyor. Her bir düşünce tanesini dinlemek, onları süzgeçten geçirmek ve beyin kıvrımlarım içerisinde yerleştirmek istiyorum. Düşünceleri emmek istiyorum adeta. Düşünce bulutlarını içip içip onları kalbimden geçirip kalbimin kan pompalaması gibi düşünceleri pompalamasını istiyorum. Hayır, hayır. Bunlar çok kötü şeyler değil. Bunlar çok güzel şeyler. Hepinizin düşüncelerini bekliyorum. Düşünmeye teşvik edin beni. Daha fazla, daha fazla kitap okuyun. Kitapları sevin. Kitaplar güzel şeyler. Cici şeyler. Jose Mauro de Vasconcelos'un Şeker Portakalı kitabı mesela. Çocukken çok severdim bu kitabı. Her okuyuşumda hüzünlenirim adeta ama sevinirim de, inanın bana. Ya da başka kitaplar, kitaplarınız olsun yanında. Evinizde kitaplarınız yoksa bir kitaplık edinin mutlaka. Düşünce bulutları oluşması için kitaplarınızın olması şart. Bir yerden edinin, e-book'la edinin, yani elektronik kitap okuyucu alın kendinize bir tane ve elektronik olarak okuyabilirsiniz. Eğer kitaplarınız yoksa elektronik kitaplarınızı bile oluşturabilirsiniz. Bunlar çok zor şeyler değil. Hem pahalıya da gelmiyor. Bir de elektronik kitaplık aldığınız zaman içine binlerce kitap yerleştirebiliyorsunuz. Bunun çok farklı bir şey. İnanın en yakın zamanda ben de kendime bir tane elektronik kitaplık almayı planlıyorum. Evet, paramı biriktirdim. Buna paramı yatıracağım. Çok fazla bir şey olduğunu zannetmiyorum. İnanın bana. Kitaplar insanları gerçekten değiştiriyor. Farklı dünyalara götürüyor. Farklı şeyler yaptırıyor. Çok mutlu oluyorum bunları dinleyince. Ama gerçekten bazen işte bu gibiler yüzünden İnsanın hayatını emiyor, hayat enerjisini tüketiyor. Yani o sana inanıyor gerçekten. O sana inanmış bir kere. Tamam tamam ben de sana katılıyorum. Tamam inanmış demeyeceğim. Bundan sonra o seni seviyor. Fakat sen ona karşı ters davranıyorsun. Bu hiç adil değil. Senin adil olman gerekiyor. En azından daha farklı davranabilirsin. Hayır. Gitmeni istemiyorum. Hiçbir yere gidemezsin. Kapama düğmesine basma. Bastığın anda gelecekler ve kitap koruyucuları seni alıp götürecekler ve zindana tıkacaklar. İnan orada hiçbir düşünce bulutu yok. Ve düşünce bulutunun olmadığı yerde yaşamda olması mümkün değil. Orada hiçbir kitap kırıntısı yok. Hepsi kitap koruyucuları tarafından hapsedilmiş insanlardan oluşmakta o zindan. Oradan çok korkmak zorundasın. Hiçliğin dünyası orası. Hiçliğin dünyasına kendini kitleyemezsin sen. Evet. Çocuk. Hadi oradan be, sen de kendine git, başkasını bul. <laughs> Kitap oku. Kitaplar seni farklı dünyalara götürür. O dünyaların kapılarını açar. Açtığı kapılardan gir teker teker. Bulutları tırmanmak gibi aynen. Bunlar bulutları tırmanıp yıldızlara ulaşıyorsun. Yıldızları aşıp farklı gezegenlere gidiyorsun. Hepsinde farklı yaşamlar görüyorsun. Hiç görmediğin, duymadığın şeyler bunlar. Kafanda oluşuyor, birden beliriyor yıldızlar, şimşekler çakıyor. Hepsi birbirine geçiyor. Çok güzel şeyler bunlar gerçekten. Hepinize tavsiye ederim bunları. Hepinize tavsiye ederim. Kitap okuyun. Kitap okuyan insanlarla beraber olun. Kitap okumayan insanları kitap okumaya teşvik edin. Onları dışlamayın. Onlar sadece bunun değerini bilmiyorlar. Ve sevdiğiniz insanlara karşı iyi davranın. Onları siz de sevmeye çalışın. Kitap okuyun. Çok çok kitap okuyun, tamam mı? Sizler <laughs> iyi olun. Her zaman sağlıcakla kalın. Kitap okumayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.